Spor Ajansı'ndan mutlu günler değerli futbol severler. Gürcan Bilgiç ve Mahmut Alparslan'la birlikteyiz. Günün öne çıkan gelişmelerini sizlerle birlikte değerlendiriyor olacağız. Dün akşam Avrupa'da ülkemizi temsil edecek olan takımlardan Fenerbahçe sahne aldı. Polonya'da Dinamo Kiev'le karşı karşıya geldi. Şampiyonlar Ligi ikinci öneleme ilk mücadelesi sıfır sıfırlık beraberlikle tamamlandı. Rövanş karşılaşmasının yirmi yedi Temmuz Çarşamba günü İstanbul'da oynanacağını, Kadıköy'de oynanacağını bir kez daha hatırlatalım. sıfır sıfırlık beraberlikten sonra gözler artık yirmi yedi Temmuz'daki rövanş mücadelesine çevrildi. Bu arada Polonya'daki karşılaşmayı tribünlerde on bir bin sekiz yüz iki biletli seyirci takip etti. Yeni transferlerden Joshua King ilk on birde başladı. Lincoln ve Bruma ikinci yarıda oyuna dahil oldular ve e, sarı lacivertli formayı ilk kez resmi mücadelede terletmiş oldular. Genel anlamda rakamlar üzerinden mücadeleyi de konuşacağız. Gürcan Bilgiç, Fenerbahçe golsüz beraberlikle sahadan ayrıldı. E, dilersen on biri şöyle bir kez daha hatırlatalım izleyicilerimize. Kalede Altay'la başladık. Ferdi, Osayi Samuel beklerde, Szalai, Serdar Aziz stoper ikilisi. İsmail, İrfan Can, Willian Arão, Rossi, Joshua King ve Enner Valencia şeklinde mücadeleye başladık ve yetmiş ikinci dakikada Portekizli teknik adam Jorge Jesus tüm oyuncu değişikliği hakkını da kullanmış oldu. Genel anlamda Fenerbahçe'yi nasıl buldun? Yeni transferlerin takımı uyumu nasıldı? Dinamo Kiev eşleşmesindeki rövanş maçı için nasıl bir e, Fenerbahçe gözlemledin Gürcan Bilgiç? Dilersen bununla beraber başlayalım.
Şimdi e, şey sürpriz olmadı, maç sürpriz olmadı benim için. Yani böyle e, geçmesini bekliyordum. E, Dinamo Kiev'in durumu ortada. Ülke savaş halinde. Yabancı oyuncusu yok. E,
İki tane Ukrayna dışında oyuncusu var.
İki tane.
e,
Biri Polonyalı, diğerini hatırlayamıyorum.
Birisi
Kedziora'ydı kaptanı.
e, lig, ligleri yok.
Hırvat olması lazım.
Lucescu e, çok kurt bir hoca. E, bu maçı kitleyecekti. Yani Mahmut abi arıza çıkarma ustasıdır değil mi <laughs> Lucescu? Sıkıntı, sıkıntı, nasıl bir sıkıntı yaratırım diye oturur saatlerce çalışır. Rakibe işte analiz analiz bizim Sergen Hoca anlatırdı. Denizli ile oynayacağız derdi Beşiktaş'tayken. Böyle bir klasörle gelirmiş. Rakip, rakibin analizi.
Çalıştık Galatasaray'da onunla
<laughs> önümüze, önümüze koyardı derdi. Bu Denizli'de oynayacak derken yani zayıf bir rakibe karşı oynayacağız. Ee, onu belirtiyor. Yani bu, işini bu kadar ciddiye alan, hakikaten ona e, önem veren bir hoca. Maçın geneline baktığımız zaman e, ben bir detayda takıldım. Bunu sabahtaki yazıma da yazdım. otuz faul yapmış Dinamo Kiev.
Dinamo Kiev.
otuz faulün anlamı şu. Sana tempo yaptırmayacağım. Ee, seni kaleme çabuk getirmeyeceğim. Ee, senin pas oyunun var. Ben bunu bozacağım. Ahenk de vermeyeceğim sana. Öbür taraftan şey dersiniz. E iyi de otuz faul de ben duran top kazanıyorum. Bunu etkili kullanırım dersiniz. Bunu da etkili kullandırmayacağım.
Yani e, faulleri yapmış, ceza alanına yakın da e, yapmakta çekinmemiş. Kenarlarda. Merkezde yapmadılar yani. E, free, free alanlarında. Ve onlara karşı da e, defansif olarak örgüsünü, kurgusunu yapmıştı. Yani iki tanesine değdi galiba. Ya iki ya üç topa değebildi.
Duran topta mı?
Duran topta Fenerbahçeli oyuncular.
Ki onlar da genelde kornerde. Arda Güler'in yaptığı iki güzel orta vardı Attila Szalai için.
Yani evet. Yani e, e, hepsini ya etkili kullanamadılar ya e, Dinamo defansı karşıladı. Şimdi bunun e, karşılığında ya, maçta e, esasını bize sürpriz olan e, hoca için belki değil ama Jesus için e, hem Arao'nun hem e, King'in ilk on bir çıkmasıydı. Yani tak, yeni transferler takımla birlikte bir hazırlık maçı performansı geçirmemişler. İlk resmi maçın önemli önemli bir karşılaşma. Ee, burada iki oyuncuya da ilk on bir kararı e, verilmesi riskli bir karar. Yani orada e, teknik adamın bir beklentisi olmuştur. Ya rakip analizine göre ya oyuncunun e, niteliklerine göre bana şunu yapar diye e, düşünmüş olabilir. Arao'da sıkıntı olmadı. E, ama King fizik olarak dökülüyordu yani. Yani kim geldiyse kalçasını dayadıysa ayağından topu aldı Joshua King'in. Onun e, en az bir ayda bir zamana ihtiyacı var. Yani bu fizikte Türkiye'de de yapamaz. Yani o, o kuvvette değil yani. Keza buna belki Valencia'yı da ekleyebiliriz. O da çok çabuk bıraktı birçok pozisyonda kendisini yere. E, bazılarında faul aradı. Bazılarında penaltı aradı. Belki e, bile isteye yapmıştır. Onu bilemem. Ama buna Valencia'yı da ekleyebiliriz. İşin e, ben pozitif tarafını görüyorum. Fenerbahçe'yi çok iyi buldum. İyi değil, çok iyi buldum. Ee, üretmeye çalışan bir takım. Ee, doksan artı beşte rakip ceza alanında pres yapan bir takım. Ee, bunu e, sağlayan fizik gücüne, isteğe ve konsantrasyona sahip bir futbolcu grubu. Ee, biraz önce sen dedin e, yetmiş ikide beş, beşinci yani beş değişikliği doldurmuştu. Ee, giren oyuncuların e, umut verdiği, rakibe endişe verdiği bir takım. O oyuncu karakteriyle, oyuncu profiliyle e, oyununuzu da değiştirebiliyorsunuz. Yani pas oyunundan direkt oyuna da geçebiliyorsunuz. E, buna da sahip şanslı bir teknik direktör. Yani Fenerbahçe yönetimi, Fenerbahçe başkanı bunu aldı. Kim istediyse aldı.
Hı hı.
E, tek, teknik direktöre. E, İşin İstanbul etabında, yani Kadıköy'de e, elli bin taraftar önünde e, daha farklı, daha baskılı, e, rakibi daha çok hataya zorlayan e, ve üreten skorlu bir oyun bekliyorum ben.
Mahmut Alparslan, sizden de bir değerlendirme alayım. Sonrasında maç sonuna gideceğiz. Teknik direktör Jorge Jesus'un açıklamalarına da bakacağız. Genel anlamda siz Fenerbahçe'yi nasıl buldunuz? Az önce Gürcan Bilgiç'in de bahsettiği gibi yeni transferler de süre buldu. Kimisi ilk on bir, kimisi sonradan oyuna dahil oldu. Genel fotoğrafı nasıl çıkartırsınız?
Üç tane yeni ya yeni oyuncu var. İsmail'i de katmak lazım buna. <clears throat> Çünkü İsmail'i de belki beklemiyordunuz oynamasını ve ilk defa da bir herhalde bir <clears throat> büyük olasılıkla <clears throat> pardon ilk bir Avrupa maçı olacak, internasyonel maç. Sırıtmadı da. Ama tabii daha kreatif bulmanız lazım. Yani şu Dinamo Kiev'in oynayacağı belliydi, ne oynayacağı belliydi. Seni çekip ki öyle de buldu. Çünkü Arao da çıktığı zaman, İsmail de çıktığı zaman arkayı kapatamadınız. Fenerbahçe'nin bu yeni hastalığı değil. Bunu da mutlaka hoca da görüyordur. İkisinde mi oynarsınız sezon boyunca yoksa farklılıklar mı gelir oraya? Ee, üçlü oynadı. Başlangıç o şekilde, sonra ikiliye döndü. Tekliye döndü. Orta sahadaki varyasyonlar çok farklı oldu. İşte Valencia dışa çıktı, King çıktı. Yani bir sürü oyun içinde arayışlar var. Fakat öyle bir bakıyorsun ki Arao bence hiç lüzumsuz olarak ikilinin içine girdi. Orasını devamlı üçlü yaptı. Çok geriye geldi. Geriye geldiğiniz zaman da işte orta sahadaki o sizin direnciniz de kırılıyor. Zaten siz önde oynayan bir takımsınız, oynamak isteyen bir takımsınız. Ama çok e, günümüzün futbolunda e, üst düzeydeki takımlar yani çok fazla orta sahalarını içeri almazlar. Müdafaanın içine sokmazlar. Bu kadar da girdiğiniz zaman e, rakibe de davetiye çıkarıyorsunuz ama şöyle genel bakmak lazım. Ben e, devamlı İsviçre'deki arkadaşlarımızla falan e, buralarda da bahsetmişimdir. Senin yayınlarında da e, çok dinamik olan bir takım.
Hı hı.
E, tamam e, birbirlerinin bağlantısı çünkü devamlı beraber oynadıkları için kadro belli Dinamo